Ispartalı milli atlet Rumeysa Coşkun hedeflerine bir yenisini daha ekledi. İstanbul Burhan Felek Kompleksi içindeki Ekrem Koçak Atletizm Pisti'nde yapılan ellinci Balkan U yirmi Atletizm Şampiyonası'nda yarışan Rumeysa Coşkun, Balkan şampiyonu olmasının ardından hedefinin Avrupa ve Dünya şampiyonluğu olarak belirledi. Rumeysa Coşkun pandemi döneminde çalışmalarının zorlu geçtiğini belirtti. Hedeflerinden bahseden Coşkun, tekrardan Türkiye şampiyonu olup Balkan Şampiyonası'nda yer almam lazım dedi.
Yani çok fazla çalışmak zorunda kaldık. Dışarı çıkmalar kısıtlıyken bile sürekli idman yaptık. Sabah akşam çift yaptık. Bazen daha çok çift yaptık. Yani çok zordu. Hedeflerim seneye U yirmi değilim artık. U yirmi üç ve büyüklerde yarışacağım. O yüzden daha iyi dereceler koşmam gerekiyor. Tekrardan Türkiye şampiyonu olup Balkan şampiyonasında yer almam lazım. Avrupa şampiyonasına gitmek istiyorum. Dünya şampiyonası ve olimpiyatlarda yer almak istiyorum. Barajlar çok yüksek ama başarabileceğime inanıyorum.
Rumeysa'nın antrenörü beden eğitimi öğretmeni Lütfü Yılmaz başarısını anlattı. Rumeysa'nın çok zor bir iş başardığını belirten Yılmaz, İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda ya da daha üst olimpiyatlarda ilimizi ülkemizi temsil eder şeklinde konuştu.
Tabii Balkan şampiyonu oldu cümlesi çok basit bir, çok kısa bir cümle. Tabii bunun evveliyatında çok çalışmalar, çok ağır idmanlar, çok uzun süre idmanlar var. Bu idmanları tabii ki sporcunun kaldırması gerçekten çok zordu ama sporcunun azmi, hırsı bu idmanları başarmasına ve sonunda da Balkan şampiyonu olmasına neden oldu. Tabii ki Rumeysa daha önce salonda Balkan ikinciliği, Balkan üçüncülüğü vardı. Gençliğinin son yılında, U yirminin son yılında da Balkan Gençler Şampiyonu olmayı başardı. Yani çok zor bir işi Rumeysa başardı. İnşallah bundan sonra da Avrupa Şampiyonası'nda ve daha üst olimpiyatlarda ve Dünya Şampiyonası'nda ilimizi, ülkemizi temsil eder. Başarılarının devamını diliyorum.
Rumeysa'yı yıllar önce keşfeden beden eğitimi öğretmeni Sibel Yılmaz, Rumeysa'nın fizik olarak atletizme uygun görünmediğini fakat çok istekli olduğunu kaydetti.
Rumeysa'yı da yıllar önce Halıkent Ortaokulu'nda yine dördüncü sınıfta keşfettik. Ee, çok istekli bir öğrenciydi. Aslında ilk görünüşte fizik olarak çok atletizme uygun görünmüyordu. Ama çok istekliydi, çalışmaya çok hevesliydi. E, ve iki yıl kadar birlikte antrenmanlarını sürdürdük. E, bu dönemde de e, oldukça başarılar elde etti. Sonrasında eşime devrettim. E, antrenörlüğünü eşim Lütfü Yılmaz devam ettirdi. Buralara kadar geldik. Balkan şampiyonu oldu.